Merhaba arkadaşlar, BitCoşar'a hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir haftalık piyasa değerlendirmesi videosu ile karşınızdayım. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Geçen hafta neler oldu, bu hafta neler olacak? Bitcoin ve Ethereum'da son durum ne? Kritik seviyeler neresi? Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanan istihdam ve işsizlik verilerinin piyasaya etkisi ne oldu? Ülkemizde enflasyon verisi açıklandı. Bunun etkileri ne olacak? Bu videoda bunlardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce bu ayki çekilişi duyurmak istiyorum. Temmuz ayı çekilişi yapacağım arkadaşlar ve 3. 50.000 altcoin'i dağıtacağım inşallah. Sizler de çok basit bir şekilde bu çekilişe katılabilirsiniz. Biliyorsunuz daha önce iki kere 50.000 altcoin, yani toplam 1000 altcoin dağıtmıştım. Bu üçüncü olacak, yani 150.000 toplamda olmuş olacak. Yine BitCoşar ailesinden 5 arkadaşımıza 10'ar bin, 10'ar bin, 10'ar bin olmak üzere toplamda 50.000 altcoin dağıtacağım. Bu çekilişe katılmak istiyorsanız eğer yapmanız gereken çok basit. Bu videoyu beğenip yorum yapmanız, kanala abone olmanız ve aşağıdaki videonun açıklama kısmında bulunan sosyal medya hesaplarımızı takip etmeniz gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra çekilişe katılmış olacaksınız. Herkese başarılar diliyorum. Çekiliş bu ayın 20'sine kadar arkadaşlar. Bu ayın 20'sinde saat 23.59'da çekiliş sona erecek. Bu tarihe kadar çekilişe katılıp sizler de bu 50.000 altcoin'den kazanabilirsiniz. Herkese bol şans diliyorum. Geçen hafta Cuma günü Amerika'da tarım dışı istihdam ve işsizlik verileri açıklandı. Bu veriler tüm sermaye piyasaları tarafından çok merakla takip ediliyordu. Peki sonuçları ne oldu? Tarım dışı istihdam verisi beklentiyi aştı. Beklenti 700 bin, 720 bin civarlarındaydı ama 850 bin gelerek epey bu beklentinin üzerine çıkmış oldu. Tarım dışı istihdam verisi bir önceki ay 583 bin gelmişti. Haziran ayında 850 bin gelerek aslında Mart ayından bu yana en çok artış geldi diyebiliriz. Amerika'da işsizlik oranı ise beklentinin altında çıktı, açıklandı. Normalde beklenti %5.7 idi ama %5.9 olarak açıklandığı için beklentinin yukarısında gerçekleşmiş oldu. Bunun yanında saatlik kazançlar dediğimiz, yani ücretler, bunlar da yine beklentinin altında kaldı. Sonuç olarak istihdamda bir artış var. Bu güzel, bu iyi haber ama işte işsizlikte ve diğer işte ücretlerde beklentinin altında kalması ise kötü haber. Dolayısıyla bunlar aslında birbirini nötrlemiş oldu. Yani veriler hem iyi hem de kötü geldi. Eğer açıklanan verilerin hepsi pozitif gelseydi, yani hepsi iyi olsaydı, beklentinin üzerinde olsaydı dolar endeksi güçlenecekti, daha da güçlenecekti ve Bitcoin düşecekti arkadaşlar. Dolayısıyla bu verilerin de piyasaya öyle aman aman bir etkisi olmadı. Geçen haftaya baktığımızda Bitcoin yaklaşık %2 değer kaybetti. Ethereum ise yaklaşık %11 değer kazandı. Ayrıca bugün ülkemizde enflasyon rakamları TÜİK tarafından açıklandı. Enflasyon koptu gidiyor. Tutana helal olsun. Ülkede korkunç derecede fiyat artışı var. Bugün açıklanan TÜFE Haziran'da son 23 ayın zirvesine çıktı. üfe ise son 32 ayın zirvesine çıkmış oldu maalesef. Haziran ayında enflasyonda %1.94'lük bir artış geldi ve yıllık enflasyon %17.53'e çıkmış oldu. Artık yeni bir yol haritası çizilmesi gerekiyor. Aksi takdirde Türkiye yoksulluk sorunuyla boğuşabilir maalesef. Merkez Bankası Eylül ve Ekim ayında işte faiz indirimine gidecek gibi söylentiler vardı. Ama şimdi bu açıklanan rakamdan sonra bu imkansız gibi bir şey oldu. Çünkü zaten muhtemelen Ağustos ayında da enflasyon yine yüksek çıkacak. Zaten %19'luk bir faiz var. Enflasyon %17.53'e yükselmiş. Bırakın faiz düşürmeyi, belki faiz artırımına bile gidebilir yani. Bu veriler ışığında dolarda yıl sonu 9.50 ile 10 TL arasını bekliyorum. Euro'da 11.5 ile 12 bölgesini bekliyorum. Enflasyonu da %20 bekliyorum arkadaşlar maalesef. Önümüzdeki 6 ay beklentilerim bu yönde. Sizler de kısa, orta ve uzun vade stratejilerinizi buna göre belirleyebilirsiniz. Yani dolarda hani net bir seviye verecek olursak bu doğru değil ama yani ben 9.50 ile 10 bölgesini bekliyorum ama muhtemelen onu görecek gibi yani bu yıl dolar. Euro'da işte 12'yi görecek gibi. Enflasyon da muhtemelen herhalde %19 ile %20 gelecek gibi görünüyor. Bitcoin'e geçecek olursak Bitcoin 36.000 direncinden red yedi. 36.000 dolar direnci haliyle güçlendi. Zaten burayı kıracak olursa eğer muhtemelen hızlı bir yükseliş görebiliriz. En son yazdığım Bitcoin analiz yazımda sizlerle bir grafik paylaşmıştım. Yukarı yönlü bir paralel kanal çizmiştim ve bu kanalın dışına çıkarsa eğer Bitcoin'de düşüş görebiliriz.
Zaten şu anda bu kanalın dışına çıkmış bulunuyoruz. Dolayısıyla Bitcoin'de belki tekrar 31.000 dolar seviyelerini görebiliriz. Bu yüzden temkinli olmakta fayda var. Bitcoin'de kanal desteğimiz 34.000 dolar seviyesiydi ve burası kırıldı ve buranın altında artık kapanışlar yapmaya başladık. Mumları buranın altında kapatıyoruz. 33.000 desteği, 33.000 dolar desteği güçlü bir destek. Yani burası da kırılırsa artık 31.000 dolarlar kaçınılmaz gibi bir şey. Kanalın dışına çıktığımız için yukarı trendi tersine dönmüş oldu. Fakat panik satışı yapmayın. Yani çok zararınız varsa satmayın zararına mal. Çünkü ben Bitcoin'de boğanın bittiğini düşünmüyorum. Bunu çok uzun zamandır zaten söylüyorum. Takip eden arkadaşlarımız biliyorlar. Ben sadece bir erteleme dönemine girildiğini ve ertelendiğini düşünüyorum. Kendim de hala altcoin sepetimin büyük bir kısmını satmadım bu yüzden. Eylül ayından sonra boğanın kaldığı yerden devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü enflasyon belli ki artık tüm dünyada artmaya devam edecek. Dolayısıyla enflasyon baskısı da Bitcoin ve Ethereum'un fiyatlarını yükseltecek. Şimdi bir de Delta varyantı çıktı başımıza. Muhtemelen bu yıl zaten geçen yılla aynı olacak. Dolayısıyla tekrar kısıtlamalar, kapanmalar Eylül gibi başlayacak gibi görünüyor bu Delta varyantından ötürü. Dolayısıyla Eylül ayından itibaren ekonomik çöküşler görebiliriz. Hani normalde ekonomik toparlanmaya gidiliyordu tüm dünyada ama bu tekrar tersine dönecek gibi görünüyor. Çünkü bu Delta varyantı bayağı etkili olacak gibi, yine korona gibi aynı. Dolayısıyla bu da işte Bitcoin'e, Ethereum'a yarayacak. Fed pandemiyle beraber 6,5 trilyon dolar basmıştı ve bunun bir kısmını geri çekmişti. Bunu bir önceki videomda da söylemiştim, biliyorsunuz zaten. Geri çekince de dolar endeksi yükselmeye başlamıştı. Delta varyantı ile tekrar işler terse dönecek. Muhtemelen bu geri çektikleri paraları bile tekrar piyasaya verecekler yani. Dolayısıyla Bitcoin'de ve Ethereum'da Eylül'den sonra ciddi artışların geleceğini düşünüyorum. Bu asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Ben sadece kendi düşüncelerimi ve bunların da sebeplerini sizlere açıklayarak sizlerle paylaşıyorum. O yüzden asla bunu yatırım tavsiyesi olarak görmeyin. Zaten bu yaz döneminin tatil ve toplama dönemi olduğunu da yine önceki videolarımda söylemiştim. Yani bir toplama sürecine girildi bu yaz. Sonuç olarak Ethereum'da ve Bitcoin'de Eylül'e kadar yine böyle düşüşler gelecektir muhtemelen. Çin yasakları yüzünden madencilik artık Amerika'ya kaymaya başladı. Dolayısıyla Amerika'da Bitcoin'i sahiplenecek gibi duruyor. Bu da tabii ki fiyatı olumlu etki edecektir orta uzun vadede. Bu yüzden Bitcoin'de ve Ethereum'da En azından yani kısa vade yerine orta vade planlar yapmanızı öneriyorum. Ethereum'a geldiğimizde ise 2400 dolar direncinden red yediğini görüyoruz. Ethereum'da da yukarı yönlü bir paralel kanal içerisinde bulunuyoruz. Ethereum'da dikkat etmemiz gereken seviye ise 2000 dolar seviyesi. Burası kritik bir eşik. Çünkü 2000 dolar kırılırsa eğer yükseliş kanalından da çıkmış oluyoruz ve trend tersine dönüyor. 2000 dolar kırılacak olursa bir sonraki durak 1700 dolarlı 1800 dolar bölgesi. Burası aslında alım için de iyi bir fırsat. Ethereum'da direncimiz ise 2500 dolar. Yani burası kırılırsa 3000 dolarlara doğru hızlı bir yükseliş görebiliriz. Ethereum'da 14 Temmuz önemli. Çünkü Londra güncellemesi var. Bu da fiyatı tarih yaklaştıkça olumlu etkileyecektir diye düşünüyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sağlıklı günler diliyorum.